Sayın seyirciler, Türkiye'nin en yenilikçi patentli proje ve teknolojilerinin ilk kez sergileniyor olmasını hemen aktaralım. Birinci İnovasyon Türkiye Fuarı İstanbul'da kapılarını açtı. Ayrıntıları Samanyolu Haber ekibinden Yakup Sağlam araştırdı. Yakup Sağlam'ın izlenimleri olacak sırada.
Evet, birinci İnovasyon Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde devam ediyor. Bu fuarda birbirinden değişik icatlar, projeler var dedik. Onlardan birisi de şu anda bulunduğumuz standtaki İHA standı. İHA, insansız hava aracı ve özellikle son yıllarda yerli İHA'ların üretimi konusunda sürekli tartışmalar oluyor. Kendi yerli İHA'mızı üretemez miyiz diye soruyoruz. İşte o sorunun cevabının e, verildiği bir stand burası. Zira yanımızdaki bu İHA Türk yapımı ve mini İHA olarak da şu anda kullanılıyor. Yanımızda Seda Hanım var. Bize detayları anlatacak. Evet Seda Hanım, doğrudur değil mi? Şu anda kullanılıyor bu cihaz.
Evet. Bu cihaz e, mini İHA Baykar Makine tarafından, e, Türk mühendisleri tarafından yüzde yüz yerli olarak üretilmiş. iki bin yedi yılından beri aktif olarak kullanılmaktadır. E, iki yüzden fazla e, insansız hava aracı şu an Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde elli binden fazla uçuş gerçekleştirmektedir.
Yani bunlar üretildi, genel kurmaya verildi, operasyonlarda da kullanılıyor.
Evet. Evet, operasyonlarda aktif olarak iki yüzden fazla araç kullanılmakta.
Peki kaç kilo ağırlığında, nasıl çalışıyor? İsterseniz onlardan da bahsedelim. Mesela buradaki kamera aracılığıyla galiba.
Ee, evet, mini insansız hava aracının ağırlığı beş kilogram civarı. E, elli atış sağlanıyor. E, elli atıştan sonra tam otomatik uçuş kalkış özelliğine sahip. İnişte e, paraşüt veya gövde üzerine iniş yapabilme kabiliyetine sahiptir.
Yani şurada da fotoğraflarda da var.
Şurada görebileceğiniz gibi, evet.
E, elin beş kilo ağırlığında e, el aracılığıyla elimizle havaya atabiliyoruz.
Tam otomatik uçuş, uçuş kalkış özelliğine sahip ve paraşüt ve gövde üzeri iniş yapabiliyor.
Peki ne kadar süre uçabiliyor?
Bir saat uçuş süresi var.
Bir saat uçuş süresi.
Evet.
Bir istihbari bilgi alındığında İHA'lar havalanıyor.
Evet. Gözetleme ve keşif amaçlı kullanılıyor. Ee, tam eş zamanlı görüntü gönderme özelliğine sahip ve kaydet.
Şu cihaz e, merkezde duruyor. Hemen kameraman arkadaşım Kasım Topçakan da ekranlarınıza getiriyor.
Bu cihaz, evet, mobil yer kontrol istasyonumuz.
Buradaki kamera aracılığıyla görüntü otomatik olarak buraya geliyor.
Evet. Çift eksenli e, optik ve termal kamerası var. Bu e, mobil yer kontrol istasyonu tarafından kontrol edebiliyor. E, uçan e, haberleşme menzilinden çıkması durumunda yedi saniye içinde eve otomatik olarak dönüş yapabilme özelliği var.
Peki diyelim bu görüntüyü izlemiyor. Merkezde bir aksilik oldu, bir sıkıntı oldu.
Hı hı.
Cihaz, İHA tamamen otomatik olarak bir görüntü aldığında haber sinyal verebiliyor mu?
Görüntü. Evet, görüntüyü kaydedebiliyor. Ee, e, hedefe kilitlenme özelliğine sahip, hedef takip edebiliyor.
O zaman şöyle e, diyelim bölgede sıcak bir temas sağlandı araç sayesinde.
Hı hı.
Hemen buradaki sistem e, Kasım Topçakan ekranlara getiriyor. Şuradaki tuşa basarak durdurabiliyoruz.
Evet. Manuel olarak buradan kontrolü gerçekleştirilebiliyor.
E, manuel olarak istiyorsanız şöyle daha net gösterelim. E, yakınlaşıp uzaklaşılabiliyor veya sağ sol hareket edilebiliyor.
Evet, şurada zoom özellikleri var. Evet.
Şu şekilde zoom yapılıp Veya bu şekilde çıkarak.
Hı hı. Evet, operasyonel irtifası üç bin fit, on iki bin fite kadar çıkma özelliğine sahip. Yakın menzil e, insansız hava aracımız. E, Türk mühendisleri tarafından tamamen yerli olarak imal edilmiş bu ürün e, aktif olarak kullanılıyor. Bundan sonraki aşamada daha büyük ölçekli bir e, proje söz konusu. E, taktik İHA e, tasarımı devam ediyor. E, on iki, on iki metre kanat açıklıklı taktik sınıfı başka bir, evet, taktik İHA.
Bu mini İHA bundan sonra büyük İHA'ya geçecek.
Şurada gördüğünüz e, evet, e, prototip ve tasarım aşaması devam ediyor.
Arkada maket olarak var.
Prototip üretildi.
E, maliyeti nedir?
Maliyet konusunda bilgim yok.
Bir onu açıklamıyorsunuz da diyelim o zaman.
Evet.
Evet, oldukça önemli bu cihaz inovasyon fuarında sergileniyor. Zira savunma sanayisi açısından da önemli. Çünkü yıllardır İHA üretimi konusunda Türkiye yerli İHA üretebilir mi? Bu kapasiteye sahip mi soruları gündemdeydi. İşte buradaki bu İHA sayesinde bu soruların da cevabı bir nebze de olsa verilmiş oluyor ve iki yüz ayrı iki yüzden fazla insan hava aracı şu anda Genelkurmay'ın e, bünyesinde operasyonlarda da kullanılıyor ve elli binden fazla da uçuş yapmışlar diyebiliriz.
iki yüzden fazla insansız hava aracı. elli binden fazla uçuş.
Bizim aktaracaklarımız bu fuardan şimdilik bu kadar. Belirttiğimiz gibi dört Kasım'a kadar bu fuarın kapıları açık. Ee, izleyenlerimiz gelip buradaki e, ürünlerle, projelerle karşı karşıya kalabilirler. Onları yerinde görebilirler diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.